Bayraksızlar, bayraksızlar, yere düşse bayraksızlar. Nereden bilsin kıymetini, soysuz, sopsuz bayraksızlar. Ne olurdu yazmasaydım, ben bu kara yazıyı, bilmeseydim Ahmet soysuz, içimdeki sızıyı. Yıldızların isyanı var, ile ol taşıyan velek, damla damla kan akıyor, delik deşik bu yürek. Al rengine karabağlar, yastadır deli gönül. Aşığın olmuşum, hastadır deli gönül. Toprağa düşse it, ölüm güç verir bize. İnandıma teslim oldum, zulüm güç verir bize. Uğrunda ölen yiğit, kim ne bilsin ne kadar. Geriye neden kaldı, hepsini kurmana adar dar. Yamadında gezindim, şimdi dağlar ağlasın. Bayrağım anserlendi Şimdi çaldar ağlasın Bayrak yere düşerken Alkışlayan pizleri Kahredede Türk milleti Destek veren güçleri Susmayın ey milletim Bayraksız da ar olmaz Susar şehitler Vatan bize yar olmaz Başı bozuk yaylada Pusuları kurdular İki yaşında yiğit, Kürşatımı vurdular, Bundan gayrı düşmanım, Bayrağa ters bakanlar, Artık hesap vermeli, Dağ taşı yakanlar, Meleküt aleminde, Destan olan dam bizim, Dalgalansın bayrağım, İstindeki kan bizim, Dört aylık bebeklere, Kuşu sı sıkan neredesin? Nereye gidersen git, öleceğin yerdesin. Hükmü ilahi varsa, belki doğru yaratan. Kan düşmanı almışız, çekilsinler aradan. Alperim yaşamak ki, bundan gayrı ağır gelir. Ay yıldızlı bayrağı, bu yeryüzü doğar.